Castle Gaming'den merhaba arkadaşlar. Bugün Skyblock'un üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Önceki bölümde Engin abi ve Yücel'le tarla yapmaya çalıştık ve yaptık. Bugün Engin abinin interneti zayıf olduğu için bize katılamadı ve ben kendim çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz mob trap yapacağız. Mob trap yapmayı zaten çoğu kişiniz biliyor ama bilmeyenler için yapalım. Evet arkadaşlar, dört blok boşluk olacak şekilde kapatıyoruz. Yukarı doğru alttakini de sayarak iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, yirmi üç. yirmi üç blok yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Alttakini de sayıyoruz tabii ki. İspo yazalım. Oradan atlayınca ölürüm büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, diğer taraflara da aynısını yapıyoruz. yirmi üç blok olacak şekilde. Bu kadar taşı nereden buldun derseniz arkadaşlar, video dışında kazdım. Yani videoda kazıp canınız sıkılmasın. Gerek yok yani. Buradan suya atlayabilir miyim? İşimi riske sokmayayım. Aslında bir dakika. Evet. Bende fly vardı. Düştüm. Buna gerek yok. Yanlışlıkla koyduk. Şurayı da kapatalım. Video dışında sorun çıkmasın veya videoda. Allah Allah.
Evet arkadaşlar, yirmi üç blok yukarı çıktık. Kenarı kapatalım. Böyle bir delik açabiliriz. Evet arkadaşlar, yirmi üç blok yukarı çıktıktan sonra kenarlara bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz blok kenarlara gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Neden sekiz blok, neden başka gitmiyorsun derseniz, çünkü suyu saldığımız zaman sekiz blok gidiyor. bir, iki, üç, dört, şurası fazladan oldu. Pardon. Şöyle. Evet arkadaşlar, aynısını diğer taraflara da uyguluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş, hatta bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şurayı saymayalım. iki, sekiz. Son bir yer kaldı. Oraya da yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Evet arkadaşlar, burayı tamamladık. Şimdi kovalarımızdan su getirelim. bir, iki, şöyle, şöyle. Aslında bunu buraya koyup bunu da buraya koyarsak sınırsız su olur. Burayı en son yaparız. Şöyle üç, dört, tamam. üç, dört. Şöyle. Burası tamam. Şöyle, şöyle. Evet arkadaşlar, şuradan aldık ve şuradan aldık. Gerisini kapatıyoruz. Ve gördüğünüz gibi su aşağı hiç inmiyor. Evet arkadaşlar, bundan sonra buraları birleştiriyoruz. Buraları birleştirmeden önce demirimiz var mı bakalım. Demirimiz yok. Biz tahtamız var. Şöyle. Bunu yedi yapacağız. Yine de yapalım. Bu kadar yetmeyebilir. Şunu al, şunu al, şunu al. Bir tane çıktı. Baltamız yok. Düzeltiyoruz. on sekiz tane balgaba var market. Balgabağını buraya satıyoruz. üç bin, altı bin X var bir de buna tabii ki. Stok yok. X var P N T R demir alabiliriz. Evet, altmış dört demir aldık. Fazla aldık ama olsun. Markette kazık giyesiyorlar. Gerisini koyabilirim. Şöyle şöyle. bir, iki, üç, dört tane alsam yeter.
Hatta bunu dışarı koyalım. Çubuk. Bunu böyle koyalım. Fark etmez ya. Şöyle. Şöyle. İki tane de arttı. Demir şöyle. İçeri girebilirsem. Evet arkadaşlar, alt tarafı da tamamladık. Böyle yapabiliriz. Basamak yapalım. Bu tarafa geçmeyelim. İlk taraftan yapsak yeter ya. Evet arkadaşlar, şuralarda tamamlayalım. Ok atmaya başladılar. Taşımız yeter herhalde.
Evet arkadaşlar, tamamlamayı bitirdik. bir, iki, bir, iki, üç, dört blok yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamamlamayı bitirmek üzere. Taşımız yetmeyecek. Birazdan videoyu durdurup video dışında taşı kazarım. Canınız sıkılmasın çünkü videomu izlerken. Evet arkadaşlar, taşımız bitti. Ben taşları kazıp geliyorum.